Arkadaşlar merhaba. Bugün Monsterra sitesiyle birlikteyim sizinle. Öncelikle daha önce bu siteyi tanıtmıştık. Ee, bir B T C vardı o zamanlar tabii. Yani U S D T bile yoktu. B T C ile yatırım çekim vardı ama sistemi T L sistemi yaptılar. Yani artık banka ile e, para yükleyip ya da e, çekebiliyoruz. Öncelikle size yani kayıt olduğunuzda yüz yirmi T L bonus veriyorlar. Siz iki yüz lira yatırıp e, en düşük maliyetli ürünü alabilirsiniz. Burada benim bak-, bakiyem üç yüz yirmi lira. Gelin size göstereyim. Mesela ürünlere girdim. Şu an üç yüz yirmi lira bakiyem var. Ne demiştim? yüz yirmi lira bana bonus veriyordu. iki yüz lira da ben yatırdım. Şimdi satın almak diyorum. Burada sadece size göstermek için alıyorum. Ödenecek tutar üç yüz yirmi. Evet, zaten üç yüz yirmi liram var. Saatlik gelirim sıfır nokta seksen yedi. Günlük gelirim ise yirmi bir lira. Bunu çekiyorum. Bu arada en az çekimler yüz elli lira. Ee, en az yatırım da iki yüz lira demiştik. Şu an satın aldım. Ee, bu artık yani en düşük gelirli cihaz, e, bana ait. Ben satın aldım onu. Gelin ise diğer, e, gelirli cihazlara bakalım. Bakın burada beş yüz yirmi liraya günlük otuz dört lira verilen bir cihaz var. Saatlik geliri bir kırk beş. Burada bin iki yüz elli liraya günlük geliri seksen iki liralık bir cihaz var. Bu şekilde artıyor zaten. En fazla da üç bin dört yüz seksen liralık bir cihaz var. Ben şu an en düşüğünü aldım denemek için. Evet arkadaşlar, şimdi size, e, yatırmak ve çekme kısımlarını anlatayım ki sıkıntınız olmasın bu konuda. Ayrıca daha önce para yatıran bu sisteme varsa, e, yöneticilerle iletişime geçebilir. Ben işte daha önce yatırdım, makinemi aldım ama çekim yapamadım diyorsanız yöneticilerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi iki yüz lira ya da daha fazla yatırmak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Evet, para yatırma, yatırmak kısmına giriyoruz. Burada bir I B A N veriliyor bize. Biz bu I B A N'a para atıyoruz. Yani Muhammed Yanbaş işte ya da başka birinin adı olursa onun adına, unutmayın I B A N'ımızı burada kopyalıyoruz. Kendi bankamızdan yolluyoruz. En az iki yüz lira, dört yüz lira vesaire vesaire bu şekilde gelirinizi arttırmak istiyorsanız o kadar yatırabilirsiniz. Daha sonra, e, yatırmak böyleydi. Basit yani. Bir yanlışlık yapmayın diye söylüyorum bunları. Para çekmek de aynı şekilde. Buraya kartımızı seçiyoruz. Miktarımız işte yüz lira. E, zaten en az yüz elli lira. Şu an benim miktarım olmadığı için yazamıyorum. Burada zaten siz yazarsınız, görürsünüz diye düşünüyorum. Arkadaşlarınızı davet etmek için burada linkiniz var. Bu arada, e, seviye bir kazancımız yüzde on, seviye iki yüzde beş, seviye üç yüzde ikilik bir, e, kazanç sağlıyor. Burada takımlarınızı görebilirsiniz.
Hemen getirelim, gösterelim size şu şekilde takımlarınız. Bakın yüzde on, yüzde beş, yüzde iki diye ayrılıyor. Evet arkadaşlar, Monsterra'da e, sohbet var. Yani burada e, Telegram gibi, WhatsApp gibi böyle sohbet, e, güzel, hoşbeş şeyler konuşabilirsiniz. E, burada zaten yöneticilerimiz de var. Yani onlardan bilgi alabilirsiniz. Herkes yani burada aktif, Telegram'da olduğu gibi. Şöyle gösterebilirim. Bir sorunuz olduğunuz, bir sorununuz varsa da yöneticiyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatmak istediğim bu kadar. Çekimler otomatiktir. Kesinti vardır. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bu kadar.